Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea arabasını almak isteyen Cross, Sedan, Station Wagon, bir üç, bir dört, bir altı paket motor seçeneklerinde tavsiyelerde bulunacağız. Urban, Easy, Launch, Limited versiyonları hakkında detaylı bilgilendirmelerimiz olacak arkadaşlar. Elimizde iki adet Fiat Egea var. İnşallah bu hafta sonuna kadar bir diğer Fiat Egea da elimize ulaşacak. bir dört Urban Plus Fiat Egea arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, kampanyadan, yakıt tüketiminden çoğu videomda dışını çekiyordum. Bu videomda biraz daha içini daha çekeceğiz arkadaşlar. Güzel bir video olacak Ee, inşallah arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kanalımızın abone kitlesi bir tık düşük. Daha yeniyiz. üç ay dört ay falan oldu kanalı açalı. Ee, bir abone deyip geçmeyin. Gerçekten bir abone bile bizler için değerli arkadaşlar. Şimdiden abonelikler için teşekkür ederiz. Beğeni, yorumları esirgemeyin arkadaşlar bizden. Şimdi arabamız, bazı arkadaşlar diyecek ya sürekli aynı videolar çekiliyor. Ee, kameramız kaymış mı? Evet, şöyle düzelttik. Silsem bir sıkıntı olur mu? Sileyim ben bir. Sürekli aynı videolar e, çekiliyor gibisinden yorumlar alıyoruz. Arkadaşlar bizim kanalımız Fiat Egea ve performans grubu arabaları, fiyat performans üzerine oluyor inşallah. E, bilgilendirici videolar vermeye çalışıyoruz. Arabayı biz de gün gün öğreniyoruz. Farklı yerlerini keşfediyoruz. Avantajları, dezavantajları hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Bunlardan da size bahsediyorum arkadaşlar. Ee, yani satın alacak arkadaşlar için, abiler, kardeşler için birer tavsiye olmuş oluyor. Onlar da bu videoyu izliyor. Görselini, içine dışına bakmış oluyorlar. Bence güzel oluyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi arabamız iki bin yirmi üç model, e, Launch paket bir dört atmosferik benzinli bir araba. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek hem Launch aldın hem bir dört aldın. Niye böyle bir şey yaptın? Arkadaşlar ben bu arabayı al sat yapmak için almadım. E, alıp binmek için aldım. E, dizelin masraflarını, bakım ücretlerini bildiğim için bir dörde yöneldim ve e, çok da fazla hızlı işim olmadığı için de bu araba bana cazip geldi. Şimdi bazı kişiler diyecek işte bu araba yokuş çıkmıyor. E, niye böyle bir tercihte bulundun? Şimdi şöyle arkadaşlar, dediğim gibi birçok faktör var. Dizel biraz daha masraflıdır. Şimdi bir dört benzinli bir Fiat Egea'nın bakımıyla bir altı Multijet turbo motorlu bir Egea'nın bakımı bir olmaz. Vermiş olduğunuz para da bir olmaz sıfır satın alırken. Şu an bu arabanın piyasa değeri şu önümüzde görmüş olduğunuz ikinci el piyasası dokuz yüz dokuz yüz elli bir milyon. Temizine göre değişir, kilometreye göre değişir. Sıfır değeri yani bir milyon, bir milyon elli bin lira. Kişiye göre adam fiyatını yazar. Satar satmaz onu e, veren fiyat kişi bilir.
Mesela bu arabanın sıfır fiyatı da bayiden çıkış bir milyon yüz seksen bin lira gibi bir fiyatı mevcut. Ee, yani bunun bir altı Multijet Launch paketinden bahsediyorum. Sıfır satın alırsanız da bir buçuk bir nokta altı milyon gibi bir fiyat farkı mevcut oluyor. Fiyat farkı demiş. Fiyat aralığı. Şimdi aradaki fiyat farkı dört yüz bine yakın. Ee, dört yüz bin lira gerçekten günümüz şartlarında aziz Allah iyi bir fiyat arkadaşlar. Ee, bu noktada bilginiz olsun. Ben hem bakımı hem motoru problem çık- çıkarmaması için bu, ara- bu arabayı tercih ettim. Ha şöyle bir nokta var. Maddi durumu iyi olan arkadaşlar için de gerçekten bir altı bulunmayacak bir araba. Gerçekten motor seçeneği olsun, hızlanması olsun, gidişatı olsun, e, sürüş hazzı olsun, serili olsun. Gerçekten çok güzel, özel bir araba. Ama şunu söyleyeyim, piyasadan yüz binin üstünde e, bakımlarını bilmediğiniz dizel araba almamanızı tavsiye ederim. Çünkü ileriki safhalar için sizlere ciddi anlamda problemler çıkartıyor olabilir. Çünkü e, dizelin bakımını biraz aksatsanız arkadaşlar problem olur, bilginiz olsun. E, bu yüzden ben bir dördü tercih ettim. E, bir dört problem yaratmıyor benim için. Motoru güzel, çekişi güzel. Zaten iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında üretilmiş şanzıman motor sıfır, sıfır kilometre. Yani bu arabadan nasıl gibi bir problem yaşayacaksınız? E, bu çok problem olacak bir nokta değil. E, tam aile arabası, bunu söyleyeyim. İşten eve gelmek, işe gitmek, e, gezmek, ne bileyim köye gitmek, şehirler arası seyahat etmek gerçekten oldukça elverişli bir araba. Benim için cazip bir araba olduğu için bu arabayı tercih ettim. Arabanın özelliklerine değinecek olursak on yedi inç elmas kesim alaşımlı çelik jantları bu arabada mevcut. Ee, beni benden alan özelliklerden bir tanesi bu elmas kesim alaşımlı çelik jantlar arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim, benim bu arabayı alma serüvenim tamamen fevri gelişti. Aklımda launch paket almak yoktu. Buna emin olabilirsiniz. Sürekli bir Easy Plus ve Urban videolarını izleyip e, Fiat Egea alacağım, Fiat Egea alacağım dedim. İkinci el piyasasını gezdim. Birden fazla Fiat Egea gördüm. Hatta ikinci el bir Fiat Egea alacaktım, iki bin yirmi model Urban Plus. Ama adam e, arka lastiği kaldırım taşına sürtmüş ve baloncuk gibi bir şey çıkmış oradan. E, ben bunu görünce fiyattan düşmek istedim. Düşmeyince almadım. İşte nasip kısmet böyle bir şey. E, sonrasında da bayiye gittiğim zaman Easy Plus'a müşteri oldum. E, bu arabayı da Easy Plus'ın yanında gördüm. Açıkçası beni çok cezbetti. Fiyat farkı da e, o zaman seksen bin lira gibi bir fiyattı. Beni bu çok cezbetti. Jantlar olsun, işte cam filmler olsun, stoplar, makyaj, içi, dışı. Ee, zaten arkadaşlar Easy Plus, Easy Fiat Egea ile bunu yan yana koyduğunuz zaman gerçekten bu araba sizi cezbediyor. Beni de cezbetti. Ben bundan istedim. Ee, ikinci seferinde de şöyle bundan istemiştim. Gene aklım Easy Plus'taydı. Onu alma niyetindeydim. İkinci sefere de gittim. Ee, bir müşterinin launch paketi aldığını gördüm. Ve orada dedim ki tamam, ben de bir launch alacağım. Ve bu araba bu şekilde bize gelmiş oldu. Arabayı çok fazla kullanmıyorum. iki bin beş yüz kilometre bandında bu araba. Ama kullanmış olduğum verilere göre yakıt tüketimi çok basmazsanız, arabayı yormaz ve hı-, hız sabitleyici de kullanırsanız beş altı litre arasına gidip gelir. Ee, basarsanız bir iki üçüncü vites aralığına gidip gelirseniz, yani şehir trafiğinde kalırsanız da bu araba on litreye kadar yakar arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu arada tekerleklerin P S I değeri kırk bir kırk, ön tekerlekler, arka tekerlekler pardon otuz sekiz otuz dokuz P S I değerlerinde ayarlamanız gerekiyor. on yedi inç, e, iki yüz yirmi beş kırk beş R on yedi olduğu için bilginiz olsun. Arabamız dolu dolu bir araba. <clears throat> Geri görüş kamerası, yeni Fiat logomuz, arka park sensörleri, ön park sensörleri, kör nokta uyarı sistemi, eller serbest bagaj modu gerçekten bu arabadaki güzel özelliklerden birkaç tanesi arkadaşlar. Şimdi bagaj litremize gelelim. Bakın bagaj, e, oldukça geniş bir bagaj hacmi. beş yüz yirmi litre bir bagaj hacmi bu arabanın mevcut. E, durdurup bakabilirsiniz. Ben e, burası güneş olduğu için kapatıp yandan anlatacağım bagajı. Şimdi bu arabada arkadaşlar, bu arada ormanlık bir yerdeyiz. Güzel bir yerdeyiz inşallah. Bu arabadaki bagaj kapasitesi bence benim bilmiş olduğum çoğu arabadan çok daha iyi ve güzel arkadaşlar. Ee, bagaj kapasitesi oldukça geniş ve yeterli. beş yüz yirmi litre zaten. Ben ara sıra dağa giderim arkadaşlar. Dağda işte, e, otururum, kafa dinlerim, kitap okurum. E, biraz vakit almayı, vakit geçirmeyi oralarda severim. Oraya gittiğim zaman da boş gelip gitmemek maksadıyla, örnek veriyorum, İzmir'de olanlar bilir, Karagöl. Ee, gittiğim zaman ben bu arabayı full doldururum. İşte damacanalar, beşlikler. Ee, gayet geniş ve bagaj hacim litresi olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Bilginiz olsun. Onun haricinde sormak istediğiniz sorular olursa mutlaka elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ee, kesinlikle çekinmeyin. Ben de sizlerden biriyim arkadaşlar. Ben de bilmiyordum. Keşke böyle bir YouTube kanalı olsaydı da ben e, alırken soru cevap şeklinde sorularımı cevaplarımı alabilseydim. Yoktu ben E, arabayı ararken ama önemli değil. Ben de bu noktada sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. E, beni de bir Fiat Egea kullanan ve yardımcı olmaya çalışan biri olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada şurada bu cam şeyi mi? Bir bakayım şuna ya. Evet, cam şeyiymiş. Şurada bir leke var. Toz herhalde. Aynen toz. Onu almam gerekiyor. Ben öyle tozları mozları arabada sevmem pek. Yani arabaya temiz bakacaksın. Benim kuralım budur. Araban olsun, eşyan olsun. E, temiz bakmadığım mı kir bir noktadan sonra arabada kalıplaşmaya başlıyor arkadaşlar. Daha önceki arabalarımdan biliyorum. E, bu arabaya da P P F yaptıracaktım ama bagaj, kaput ve tavanda P P F var. E, olayın absürt tarafı komple yaptırmak istedim. Bu üç harici olan yerleri, işte kapılar, tamponlar seksen bin lira gibi bir fiyat istediler bana. Ya dedim yuh kardeşim ya, seksen bin lira nedir? Yani tamam güzel koruyor ediyor ama seksen bin lira büyük bir para. Ben de yaptırmadım. Bu arabanın komple seramik kaplaması ve P P F koruması bazı yerlerinde var. Ama ne kadar seramik olsa da seramik pek kılcal çizikleri işe yarıyor. İşte yıkama çiziklerine. Ama kesinlikle arkadaşlar taş vurmalarına işe yaramıyor. Bilginiz olsun inşallah. Sormak istediğiniz sorular varsa elimden geldiğince kesinlikle yardımcı olmaya çalışırım. Tunahan Ergan bir Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.